Hadis-i şerifte diyor ki: Kâne ashâbu Resûlillâhi sallallahu aleyhi ve selleme esra'an nâsi iftaren ve ebtâhum sahuran. Ashab-ı kiram iftar bakımından insanların en çabuğu, sahur bakımından da insanların en ağır olanıydı. Ne demek? İftarı hemen yapıyor. Yani ezan okunmuş, sen yemiyor musun ya? Yok ya, bana dokunmaz. Ben yemeden bir daha bir gün daha tutarım. Mevla bunu istemiyor. Ha, yani önce namazını kılacak olsan bile orucunu açacaksın. Hurmanı ye, orucunu aç, suyunu iç, namazını kıl, ondan sonra yemeğini de yersin. Yani orucu tehir etmek yok. Yani iftar bakımından en acele derken vakit gelmeden yiyor değil yani. Yani iftara var 5 dakika, Resulullah ne buyursa sahabesi nasılmış yerken hadi yiyelim, öyle değil. Öyle yaparsan ne olur? Orucu bozmuş olursun yani. Rize'de bozmuşlardı bak birkaç sene önce. Yani merkezi sistem adamın saat 5 dakika geri. O da çıktı ezanı okudu. Herkes de ezan okundu. Tabii adam saate bakacak hali yok. Karnı aç. Yemeği yedi. Karnı doyunca bir de baktı televizyondan ezan sesi geliyor. Lan bu ne? Aa, iftar daha yeni olmuş. Ulan biz 5 dakika oldu yiyeli. Hadi bakalım merkez müftülüğü aradı. Bir de baktılar bütün Rize hepsi efendim merkezi sistemden 5 dakika zarara girdi. Bu sefer yaptı bütün Rizeli kardeşlerim. Ne yapsınlar? Herkes güne gün kaza tutsunlar. Almanya'dan aramış. Hocam ben de Rizeliyim, ben de tutayım mı? Sen de bozduysan sen de tut yani. Yani böyle değil. İftar bakımından hemen demek, acele demek o. İftar olur olmaz hurma elinde bekliyor yani. Bu acziyeti de ifade ediyor, anlıyor musun yani? Ya Rabbi bu oruç çok zor. Sen emretmesen hayatta tutmam. Senin için tutuyorum ama dayanamayacağım. Acziyet ifade ediyorsun ya. Mevla'nın hoşuna gidiyor. Sahuru da tehir ediyorsun yani. Sahuru geç yapınca diğer iftarla arasını yaklaştırıyorsun. Ben dayanamayacağım için acizim, kulum. He? Onun için ya Rabbi vakti daraltıyorum ki dayanabileyim diye. İşte Allah'a kulluğunu gösteriyorsun böylece. Hani Bayezid Bestami'ye dedi ya, ey Bayezid bize bizde olmayanla gel, hazinemizde olmayanla gel denilince o da düşünüyor Mevla'nın hazinesinde ne yoktur ya? Kainatın Rabbi zengin Allah, onun hazinesinde olmayan olur mu? Yine Mevla gönlüne ilham etti ve ne buyurdu? Ya Rabbi senin hazinende olmayan dört şeyle geliyorum ya Rabbi. Acziyetle geliyorum, günahla geliyorum, boyun kırıklığıyla geliyorum, iftikarla geliyorum. Senden dört şey istiyorum. Affını, mağfiretini, cennetini, cemalini istiyorum ya Rabbi diyor. Sende günah olabilir, boyun kırıklığın varsa, sende hata olabilir, gözyaşın varsa problem yok. Allah affeder. İşte Ramazan kulluğunu, acziyetini Allah'a ifade etme ayı.